Boom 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 boom. Come take the boom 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 boom. Me a killer with the boom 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 boom. You see the boom, girl catch money bed.
Merhaba sevgili arkadaşlar. A R S T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere dikey geçiş sınavında nasıl tercih yapılır adlı videomuzu izlemenizi ve bizi iyi dinlemenizi istiyoruz. Şimdi sizleri hiç bekletmeden, e, başlayalım. Nasıl tercih yaparız? Nasıl sıralarız? Nasıl, e, ufak ufak çakallıkları nasıl öğretiriz? Onları göstereceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu kılavuz iki bin on dört D G S yerleştirme sonuçlarına göre en büyük ve en küçük puanları gösteren bir kılavuz. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz gibi Ö S Y M, e, kılavuzu ek tercihten sonraki yayınladığı kılavuzla puanları veriyor bize. Bu, e, kılavuzu göstermemin amacı ek yerleştirme kılavuzunda olmayan, e, bölümleri bu kılavuzda görmek. Yani ek yerleştirme kılavuzunda, e, rastlamadığınız, kodlarını bulamadığınız bölümleri bu kılavuzdan göreceğiz. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Ö S Y M'nin, e, bu sene bizim tercih yapmamızı istediği bölümleri, yani yeni yıl yayınladığı kılavuzu, e, baktığımızda buradaki bölümlerin bazıları ek yerleştirme kılavuzunda bulamayabiliyoruz. Neden? Çünkü ilk yerleştirmede o bölüm dolmuş ve ek yerleştirmeye hak kazanmamış, kılavuza da eklenmemiş. Biz o yüzden puanlarını bulamadığımız için bunu normal kılavuzdan bulacağız. Evet sevgili arkadaşlar, ilkten Ö S Y M'nin bu seneki yayınladığı kılavuza bir bakalım. Mesela dokümanlarıma baktım ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bir sıkıntı yok. Size göstermek amaçlı başka bir üniversiteye bakabiliriz. Evet, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nden Uluslararası Ticaret ve Lojistik İşletmecilik Bölümü. Evet sevgili arkadaşlar, bunun kodunu kopyalıyoruz. Bunun kodunu kopyalıyoruz. Mesela ek yerleştirmenin en küçük ve en büyük puanlarına bakmamız lazım. Bu puanlara bakmamız için kodumuzu yapıştırıyoruz. Bulamıyoruz. Bulamadık. Canımız sıkıldı. Puanı da bilmiyoruz. Bazı arkadaşlarımız bu puanı belirlenmemiş zannediyor. Yani yok zannediyor. Ama bu puan var. Nasıl var? Normal yerleştirme bölümündeki kılavuza bu kodu yapıştırdığımızda yine bulamıyoruz. Var zannediliyor veya yok zannediliyor ama yine bulamıyoruz. Çünkü bu bölüm puansız almış sevgili arkadaşlar. Bu bölüm puansız almış. Ama burada başka bir bölüm arayıp da bulamazsanız bu kılavuzda çıkabilir. Evet. Sevgili arkadaşlar, kısa kısa e, özet geçelim. Yani şimdi ben Abat, Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden Bolu Sağlık Yüksekokulu'ndan hemşireliği tercih etmek istiyorum. Ve sayısal olarak hesaplanmış bir D G S sonuç sayfam var. Bu sonuç sayfamda puanım iki yüz doksan olsun. iki yüz doksandan başlayacağız. Aşağı doğru ufak ufak aralarla puanlarımızı indireceğiz istediğimiz bölümlere göre. Şimdi iki yüz doksan bir puan almış isem sevgili arkadaşlar, buradaki dikkat etmemiz gereken puan iki yüz yetmiş yedi puan. Şimdi e, benim hemşirelik istemem için yani iki yüz doksandan da hemen iki yüz yetmiş yediye inmek bence çok garip olur ve ölü tercihe girebilir. Şöyle yapıyoruz. iki yüz doksan ise istediğimiz bir bölümden mesela sayısı, yani eğer geçebiliyorsak diyorum, yani atıyorum mimarlık, mimarlık iki yüz seksen üç. İlk önce bunu yazıyorum iki yüz doksan puanımın altına, yani alt alta ineceğiz. İlk bunu yazıyorum. Sonra iki yüz yetmiş yedi yazıyorum. Ama bu puan aralıkları biraz daha az olursa daha iyi bir tercih sistemi olabilir. Ama şöyle ki sevgili arkadaşlar, şu tireleri e, gören bir insan puansız zanneder bu bölümü. Eğer puansız bölümü nereye koyacağım diye aklınıza soru işareti geliyor ise şöyle yapıyoruz. İstediğimiz yere koyuyoruz. Ya başa ya sona ya ortaya. Karışık olabilir. Hiçbir sıkıntınız olmasın. Yani ne yapıyormuşuz sevgili arkadaşlar? iki yüz doksan alan bir kişi iki yüz seksenden ve iki yüz, iki yüz seksen beşten başlayıp aşağı doğru azar azar iniyor. Mesela e, şimdi verilerime baktığımda ben İlk olarak iki yüz doksan dokuzda başlamışım. Sonra iki yüz doksan iki ile inmişim. Sonra iki yüz yetmiş sekiz ile inmişim. Puan aralıkları çok olabilir. Ama yani deneme amaçlı bir yapılmış bir tercih. Siz daha iyi yapmanızı öneriyorum. Neyse sevgili arkadaşlar, size yardımcı olabildiysem ne mutlu. A R S T V'ye sağ altta abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Bizleri takip etmeyi unutmayın. İyi günler sevgili arkadaşlar.